Bazen susarak konuşursun. O iyi gelir insana. Ben sustum, sen de sustun. Bunu bir düşünelim dedim, odamı verdim. Gittin yatağa uzandın, ben de ceketi alıp çıktım. Yıllar sonra Burgazada'ya o gün bir daha yolum düştü fakat kapıyı kapatırken nereye gideceğimi kendimi ada vapurunda buluncaya kadar ben de bilmiyordum. Senden kaçarken yine sana toslamanın acımasızlığını iliklerime kadar hissettiğimde oraya gitmenin başka bir açıklaması olmadığını düşündüm. İyot kokusu peşimden gelirken bir kıyı kahvesinde soluklandım. Ciğerlerimi temiz havayla doldurdum. Önümden gelip geçen insanlara boş gözlerle baktım. Kimini gördüm, kimini görmedim. Çığırtkan ada martılarını, Burgaz'ın ayak altında dolanan başıboş kedilerini, avaresini, yalnızını, evsizini, kederlisini, kedersizini gayri ihtiyari gördüm. Mutlu bir sarhoş muydum? Kederden ölüyor muydum? İncinmiş miydim? Neydim, ne değildim? Adımı sorsalar söyleyemeyecektim. Denizin ortasında akıntıya bırakılmış başıboş bir sandal gibiydim. Geceden aklımda son kalan, dilime doladığım o güzelim şarkıydı.
Öyle uzak ki elim uzakları aşıyor. Bütün özlediklerim benden ayrı yaşıyor. Ya her şeyim ya hiçim, sorma dünya ne biçim bir kör düğüm ki içim çözdükçe dolaşıyor. Ya her şeyim ya hiçim, sorma dünya ne biçim bir kör düğüm ki içim çözdükçe dolaşıyor.